Evet arkadaşlar, öncelikle iyi bir futbol oynamadığımızı ve kötü bir mağlubiyet aldığımızın farkındayız. Buna bir kılıf uydurma çabasında da değiliz. Bütün haftada aslında sessiz kaldık özellikle. Bazı konuları akışına bıraktık ve gözlemledik. Biz kulüp olarak biraz daha sporu saygı çerçevesinde devam etmeye, sporu gerçekten spor olarak yaşamaya çalışıyoruz. Ama bugün ortaya çıkan sonuç, bugün gördüğümüz sahne maalesef bir rezalet. Aslına baktığınızda evet, Fenerbahçe için 40 haftanın 10'u tamamlandı. Önümüzde 30 hafta daha var ve biz şampiyonluk yolunda umudumuzu, hatta eminliğimizi diyeyim, hiçbir şekilde kaybetmedik. Dolayısıyla bu bizim için bir mağlubiyettir ama geriye kalan 30 haftada çok ciddi hedeflerimiz var ve bu yoldan bizi döndürmedi. Ama bugün bence konuşulması gereken konu çok daha derin. Biz çok üzülerek takip ettik bu olayı ve en son aslında ilk son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Az önce Beşiktaş yöneticisinin yaptığı açıklamalar karşısında da gerçekten dehşete düştüm. Çünkü bu futbola faydası olan bir iletişim ve bir algı biçimi değil. Hakemi konuşmaya gerek yok diyor. Evet, keşke konuşmasaydık. Keşke bu haftanın başından beri bu gereksiz yalan algıyı yaratmasalardı. Keşke manipüle etmeselerdi. Keşke hakemi baskı altına almasalardı. Keşke gündemi başka bir yere kaydırmasalardı. Bakın, olayların size kronolojik sırasını çok hızlı anlatayım. Öncelikle ne belirsiz bazı sosyal medya hesapları önce bir yalan algı yarattılar. Daha sonra üzülerek takip ettik. Beşiktaş Başkanı bu algıyı aldı, bir şekilde gündeme taşıdı. Ve inanmıyorum gibi bir ironik bir tavırla yaptı ama orada ne kastettiğini biliyoruz. Bunun üzerine biz üşenmedik, biz bunu araştırdık. Gerçekliği olabilir mi diye. Böyle bir şey yok. Uzaktan yakından ilgisi yok. Bunun üzerine bakın, yine saygı çerçevesinde bununla ilgili tüm yazışmalarımız mevcut. Hem gittik Beşiktaş'la iletişime geçtik, hem federasyonla iletişime geçtik. Dedik ki kardeşim, bu ayıbı kaldırın. Bu yalan algıdan bir fayda çıkartmaya çalışmayın. Gelin özür dileyin, bu hatadan dönün. Buradan hiçbir tepki gelmedi, gördünüz zaten. Üzerine ne oldu? Dün televizyonda bu hakemin seceresi ortaya döküldü. Neyi gördük? Bu adam bir kulübe yakınsa o Fenerbahçe değil kesin. Onun dışında her yere yakın. Neyse, biz yine de hakemin tecrübesizliğini, her şeyi bir kenara bıraktık. Biz yine bugün sahada gerçekten futbol izlemeyi umduk. Sonunda ortaya çıkan şeyi görüyorsunuz. Bakın skor sonunda diyeceksiniz ki 4-2 bitti, şu oldu bu oldu. Bakın maçın ikinci golü ki bence maçın kopma noktasıdır. Yani golden önceki faul çok bariz. Maçın, yani size bir baştan bir kare bir de sondan bir kare söyleyeyim. Yani Josef de Souza'nın en son hareketi. Ya dünyanın neresinde kırmızı kart değil. Gelişi kırmızı derler buna. Ya hakem zaten bu aradaki 90 dakikada ya da 85 dakikada olayın akışı. Biz burada futbol izleyemedik. Çok üzülerek söylüyorum. Bu arada bu algı paketi Sadece Beşiktaş'ın başkanının bir açıklamasıyla bitmedi. Biz bugün çoğunuz belki şahit olmadınız ama Beşiktaş yönetiminden idare ekibine, hatta teknik direktörlerine hepsinin bu algı çalışmasını yoğun bir şekilde devam ettiğini gördük. Yani burada Beşiktaş maça hazırlanırken antrenmandan ziyade herhalde bir de algı çalışması yapmış. Çok üzülerek izledik. Sonuçta yani sahadaki futbol, futbolcuların maç içindeki hal ve tavırları ve bunu da maalesef sebebi hakem oldu. Kontrolü elinden kaçırdı. Her şeyden önce hiçbir futbolcu hakeme güvenmedi. Yani bunu açıkça hissettirdi. Buna rağmen özellikle Beşiktaş tarafından tribünden devamlı yapılan bir baskı, idari ekipten devamlı yapılan bir baskı. Yani ben Beşiktaş'ın hocasının bu kadar yaptığı şeyden sonra atılamamasına inanamıyorum. Nasıl oldu ben anlamıyorum. Yani hatta lütfen gelindi yardımcı antrenörüne bir sarı kart gösterildi. Bu bile hocam devam et mesajıdır. Yani biz gerçekten şaşkınlıkla izledik. Yani hep herkes acemi olabilir, tecrübesiz olabilir, yolun başında olabilir. Biz o yüzden baskı yapmamak için elimizden geldiğince geride durduk. Ama şunu gördüm ki yani biz fazla iyi niyetli davranmışız bu noktada. Biz Fenerbahçe olarak spor ahlakının peşinde gidiyoruz ama gördüğüm kadarıyla algı çalışmaları, bu tarz paketler daha faydalı oluyor. Önümüzdeki 30 haftada biz bunu bir şekilde telafi edeceğiz. O konuda sıkıntı yok. Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolundan dönmeyeceğini herkes bilsin istiyorum. Bizim hala inancımız tam. Öyle ya da böyle ne olursa olsun arada düşmeler olacak, kalkmalar olacak ama Fenerbahçe bu senenin sonunda şampiyon olacak. Bundan herkes emin olsun.
Alper Bey, dünkü başkan açıklamalarından sonra Sayın Nur Çebi'nin, dün hakimin babasının açıklamalarından sonra siz federasyonla bir iletişim kurdunuz mu? Hakimin değiştirilmesi konusunda
Hakemin değiştirilmesi konusunda değil.
ya da herhangi bir...
Ama şunu yaptık yani zaten açıklamalardan her şey netti. Yani demin de söyledim. Bir kulübe yakınsa o Fenerbahçe değil. Yani babası bir takımı tutuyor. Kendisi çocukluğunda bir takımı tutuyor. Tek ilgisi olmayan kulüp Fenerbahçe. Ama buna rağmen biz böyle bir şey tenezzül etmedik. Sadece federasyon dedik ki hakeminiz baskı altında kalıyor. Çıkın bir açıklama yapın. Önce yapılacağı söylendi. Sonra yapılmadı. Yani herkes arkasına yaslanıp kıs kıs güldü. Biz bunu da hani sosyal medyada belki biraz ironiyle geçiştirdik diyeyim ama açık söyleyeyim hem TFF hem Beşiktaş yani bu eserinden dolayı utanmalı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yani bu maçın katledilmesiyle bitmedi. Bu saatten sonra tabii çok umurumda değil, babamın oğlu değil ama bir hakemi de böylece hep beraber yemiş oldular.
Peki Ahmet Nur Çebi'ye, Sayın Başkan'a sistemlerinizi bildirdiniz mi? Bir temasınız oldu mu yukarıda?
Onu da söyledim. Başkanlar seviyesinde bir iletişim oldu. Televizyon önünde yapılan bir beyanatın televizyon önünde bir özrü belki gerekirdi ama onu başkanlar kendi aralarında herhalde çözerler diye düşünüyorum. Ama yani iletişim oldu. Biz bu konuda şunu söyleyeyim, en saygılı şekilde, en camialara yakışan şekilde biz bilmez miydik direkt afiş etmeyi? Biz de bu haberin yalan olduğunu derhal tespit ettirdik. Sonuçta SGK kayıtları, ıvır kıvır her şeye ulaştık. Yani bu adamın Fenerbahçe ile en ufak bilgisi olmadığını ya da koç grubuyla hiç bilgisi olmadığını, Açıkça gösterdik ama biz yine nezaketen karşı tarafa bildirdik ve TFF'ye bildirdik bunun gerekenini yapın diye. Gereken oldu işte, görüyorsunuz bugün sahada yapılanlar ortada.
Alper Bey, peki bundan sonra böyle bir algı çalışmasına karşı farklı bir yol izleyecek mi Fenerbahçe? Siz baktığınız zaman hem federasyon hem Beşiktaş tarafıyla iletişime geçmişsiniz. Aslında doğru yolda demek kullanıyor diye düşünüyorsunuz ama bundan sonra farklı bir yol izleyecek mi Fenerbahçe?
Yani Fenerbahçe, biz Fenerbahçe yönetimi olarak zaten bir tavır ve tutum gösteriyoruz.
Böylesi bir algılara.
Yani bunda istikrarlıyız. Ha, şu var, burada Fenerbahçe'nin daha büyük bir hedefi var. Zaten bizim aslında bu tutarlı üslubumuz bazılarınca farklı algılanıyor. Yani Fenerbahçe güçsüz, yumuşak vesaire. Ya biz yavaş yavaş bu spor dünyasını değiştireceğiz. Biz zaten bunu başarılı oldukça da zorla değiştireceğiz. Zaten başarılı bir Fenerbahçe sistemi nasıl değiştirdiğini hepiniz göreceksiniz. Artık bu ucuz oyunlar para etmeyecek ileride Türkiye'de.
Teşekkür ederiz.
Ben
Sağ olun.
Çok teşekkürler abi.
teşekkür ederim.
İyi akşamlar.